Oh, man.
on ikide mülakat var. Bir de kıyafet değişmemiz lazım.
Listen to me, Isaac. Listen, Dick, it's not my fault you got robbed. Not my fault. I had nothing to do with it. Nothing. You understand? I'm on a cell phone, you jerk. Oh, you want me killed? Oh, yeah? Screw you! I'm done with you. You understand? I'm finished. No, no, you know what? I ain't even started yet, you thieving fuck!
Motorcuyla konuşuyor.
I'm in shit because of you, you piece of sh... Hello? Hello? Ah!
Ha, aramayı kapattı.
Ah! Go ahead.
Adama niye atıyorsun? Kırılmasın diye herhalde.
Open your mouth, asshole. Push your fucking luck.
Ray,
The fuck do you want?
you told me to come.
Well, sorry. Having a bad fucking day.
Oh, I'm sorry.
Me too. Fuck it. Fuck it. That curly-haired leech is gonna talk. Go shut that stooge up.
Shut who up?
Kimi susturayım?
Isaac, the diamond dealer.
İstek elmas satıcısı.
Blaming me for everything. Everything.
John değilmiş.
Even the shit we didn't do. Now I got no money, no diamonds, and his dick's threatening to have me killed. Blaming me 'cause he got robbed.
Okay, so?
He's holed up in the Majestic with a couple of his cronies. Go shut those fuckers up.
No problem.
Gitti onları sustur.
Hey, can I get a coffee, please?
Kahveyi benden istemedi herhalde. Taksi. Boş muymuş? Boşmuş. Kırmızı da kenara böylesine yanaştığı için
Two nickels.
varış yeri.
Here we are, then.
Ne güzel, on saniyede görev yerine geldim.
Great, thanks.
Araba sürmekle uğraşmak yok, çarpmak yok, sinir olmak yok. Bakalım ne geliyor. Çatı katı suitine giden bir yol bul. İshak ile elmas tüccarlarını saf dışı bırak.
Bye.
Bu asansör kapalı ama bu taraftakiler çalışıyor. Merdivenleri de tercih edebiliriz.
Clumsy.
Bu nasıl bir görünüş lan?
Sorry, mister. This floor is closed.
Açarız.
Security breach!
I'm gonna cut you.
Take that!
I'll rip you! Hey, man, come on. I got kids. You gotta let me live.
Push me!
Demek buraya elmaslar için şey yapmışız. Ray'in yaptığı bir anlaşmanın sonucu olarak
Die, bitch! We got you surrounded! Please don't shoot!
Ray'in yaptığı anlaşmada elmasları çalmışlar. Parayı da John alıyor.
You sure you want to do this, huh?
Böylece sorun çıkıyor. Sonucunda elmas satıcısı olan adamın mekanını basıyoruz.
Enjoying yourself? You're dead, friend! See you in hell, pal.
Ne kadar rahat. Ölmüyorum ya.
Did that hurt? Save yourself, run!
Vuruldum aslında. Duvarın içine mermi geçti.
You didn't want to get killed. You shouldn't have done business with gangsters.
Hmm, şey motorcularla mı çalıştı acaba? Üst katta ve alt katta başka adamlar da var.
Keep this boring and stay.
Sen ölmedin mi? Vurmadık herhalde.
Had enough of you!
Diğeri aşağıda. Geronimo.
I told Isaac not to trouble you crazy scumbags!
Adam öldü mü, ne oldu ya? Otelden firar etti.
Get behind something!
Ne vuruyor lan?
You don't need to shoot me!
Şunu öldüreyim bari de üzülmesin, dur. Ölsene lan. Biri ateş mi etti az önce?
Just let me go.
Herhalde üst kattaydı. Ya da yere düşen silahtı. İkisinden biri. Oğlum ha pardon. Ben diyecektim çıkış bu tarafta yazıyor. Nasıl bu tarafta? Çatıdan aşağı mı atlasaydım acaba? Asansör sahnesini geç. Hadi. İlla kapıdan dışarı mı çıkmam gerekiyor? Yoksa ortamda terk etmeli miyim? Salla beni.
What is this shit? My car!
Bakayım binecek mi?
We're going to Bismarck Avenue.
You're speaking my language now.
Enter'a basayım da şimdi ne olur ne olmaz.
The fascists won't let me drive there, but I can let you off nearby if that's okay.
Ha, polisten kurtulamıyorum. Oyun şu an kurtulmama izin vermiyor.
Fucking day!
Kendim kaçsam ne olur? Zaten alanda küçük. Taksiden olduğum için olabilir mi acaba? Oo, beni görüyorlar olarak gözüküyor. Oyunu bozdum. Polisler ateş etmiyordu. Ben de polisleri tekrar peşime takayım dedim. Gerek kalmadı. Oyunu bozdum arada.
I shut Isaac up for you.
Well, we ain't got the diamonds, and we don't know Johnny, that biker scumbag, and every other mouth that came close to those diamonds, except for yours, that is.
Screw you, Ray.
All right, Nicky, all right. Don't go forgetting about he's still just another straight-off-the-boat punk. The city can get real scary if you don't got friends. You remember that.